İnsanlara diyelim ki 50 yıl öncesinden bahsediyoruz mesela, 50 yaşında olsunlar, 50 yıl öncesinden bahsedelim. 50 yıl önceki giyim tarzıyla bugünkü giyim tarzı aynı mıydı? Peki neden giyim tarzları değişti? Ya da 50 yıl önceki evlerindeki mobilyalarla şimdiki mobilyalar peki neden değişti? Demek ki çağın ihtiyaçlarına göre değişiyoruz. İstesek de istemesek de. O zaman kimse yani bu konuda diretmesin. Yok ben annemden babamdan böyle gördüm, şöyle oldu, böyle oldu. O yüzden devam edeceğim. O zaman senin annenden babandan gördüğün her şeyi devam etmen lazımdı. Bozmaman gerekiyordu. Senin aynı fistanı giymen lazımdı. Senin aynı eşarbı takman lazımdı eğer takıyorsan. Ya da senin evinde aynı mobilyalar olması gerekiyordu. Sen aynı köyünden olman lazımdı. Taşınmaman lazımdı. Neden köyler boş? Neden kırsal alanlar boş? İnsanlar neden hep bir yerlere üşüşmüştü? O zaman üşüşmeyecektin. O zaman sen orada olacaktın. Orada devam edecektin. Ama değişmişsin.
Geleneklerini orada devam edecekler.
Değişmişsin.
Evet.
Bu şu demek değil, bu yozlaş demek değil. Bunun ayrımını yapalım. İnsanlar bunu onunla eşdeğer gördüğü için biraz korkuyorlar. Tamam. Bu o değil. Bu değersizleşmek, bu yozlaşmak, bu işte insani yönünü bırak, bunlar değil. Bunlar kalsın, bunlar güzel şeyler. Geçmişinle geleceğini ortak bir paydasını bulman lazım. Aynı olmuyor. 50 yıl önceki tıp dünyasıyla şimdiki tıp dünyası aynı mıydı?
Hayır.
Eskiden 50 yıl önce olmayan ameliyatlar şimdi oluyor. O zaman sen eski 50 yıl önce tedavi bulamadığın şey, belki annem belki baban o sıkıntıyla öldü gitti. Ama sen bugün onun çaresini bulabiliyor. O zaman tıp da değişmeseydi deseydi.
Hocam o zamanın çocukları şimdiki zamanın çocukları çok çok farklı.
Ya bir değil, bir değil, bir değil.
Akıllılar.
Asla da ihtiyaçlarını vermek zorunda.
Tabii.
Vermedikleri zaman ne oldu biliyor musunuz? Bakın her zamanın kendine göre bir özelliği var. Uyuşturucular, işte alkolün üst seviyeleri, işte ne bileyim çok erken yaşta çocuk sahibi olmak vesaire. O kadar çok şey var ki bunların sonucu işte biz çağına göre onlara vermediğimizde başka şeyler çıkacak. Sen zorla neyin ne kadar tutturabilirsin ki? Dışarıda evet katı bir şey var, üçgen var ya da fanus var ama arka planda olanlar sen onlara hükmedemezsin. Sen bir şekilde düşeceksin. Sen bir şekilde güçten düşeceksin. O ilk fırsatta o bir ilk fırsatta onu bir dışarı çıkarsın. Sen onu nasıl tutturabileceğini düşünüyorsun. Mümkün değil. Eğer gerçekten çoluğuna çocuğuna güzel bir gelecek istiyorsa insanlar sadece onlar için değil kendileri için de bu sefer ne yapacaklar? Çağa uygun bir şekilde. Yine diyorum bu yozlaşmak demek değil. Bu kendini işte başka biriymiş gibi göstermek vesaire değil. Sen çağına göre çocuğun konuşmak istiyor. Eskiden ebeveynler çocuklarıyla konuşmazlardı. Çocuklar da hani ebeveynlerinden böyle bir beklentileri yoktu.
Yanında çocuk sevmemek mesela özellikle eskiden olanlardan.
Tabii tabii, evet. Aynen öyle. Ben mesela küçükken babamın beni, annemin beni kucağına alıp sevdiğini hatırlamam. Çünkü geniş bir aile ve kaynana, kayınpeder var. E şimdi sen e, kalkıp da hani ben şimdi öyle mi diyeyim mesela, benim yarın bir gün çocuğum olsun, diyeyim ki benim annem babam kayınpederinin yanında işte kaynananın yanında sevmiyordu bizi.
Anne baba.
Ben de o zaman alıp sevmeyeceğim çünkü öyle şey olur mu?
Yani.
O zaman öyleydi. Tamam, ben şu an o zamanın iyiliğini kötülüğünü şu an biz tartışmıyoruz. Ama şu an o değil. Çünkü mesela ben o zaman diyelim, kendimden örnek vereyim. Sokaktasın, özgürsün, oynuyorsun, köy ortamı, çoluk çocukla kimsenin endişesi yok. Yok çocuğum kaçırılacak da eve tıkayım.
Evet.
Böyle bir dert yok. Zaten çocuk çocuklarla oynuyor enerjisini ya da işte amca, hala vesaire hep birlikteler ve çocuk onu alıyor. Ama şimdi mesela çocuk dört duvarın arasında binalarda okuldan eve, evden okula, doğru düzgün parka gönderemiyorsun. Çünkü korkuyorsun, haklı da bu arada. Ya da işte evde televizyon sürekli, çocuk enerjisini atamıyor. Çocuk çocuk olamıyor. Çocuk bunu istiyor. Sen kalkıp da o 50 yıl önceki şeyi getirip de şimdiki o çocuğa işkence değil mi?
Evet.
Onun o koşulu yok zaten. E, iletişimini kuracaksın, konuşacaksın, diline dikkat edeceksin, ne bileyim gözlerinin içine bakacaksın. Bir işte seninle sana bir şey anlatmak istiyorsa elindeki işi bırak, bir dinle ya. Ne olacak, dünyanın sonu mu? Hangi işin senin ondan daha kıymetli?
Aynen öyle.
Hani bizim en kıymetlilerimiz? O zaman gerçekten onu yapalım.
Evet. Güzel bir soru gelmiş hocam Şahap Şimşek'ten.